Arkadaşlar selamlar. Yoğun bir çalışma dönemimiz devam ediyor. Soru çözüm kampımız, deneme kampımız devam ederken on yedi Kasım'da başlayacak olan tekrar kampı için de hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Bu kapsamda iki bin yirmi beş Aralık İ S G sınavı tekrar kampı süper hap notları oluşturmaya başladım. Çok özel, çok güzel bir doküman oluyor arkadaşlar. Muhtemelen on gün içerisinde bitecektir bu çalışmamız. Yani ay sonuna doğru kamp grubunda olan arkadaşlara bu özel süper hap notları göndereceğiz arkadaşlar ve on yedi Kasım'da da çalışmaya başlayacağız. Ee, kamp grubunda olan arkadaşlar on yedi Kasım'da derslerimiz başlayacak. Bu süper hap notları çalışacağız. Aynı zamanda sorular çözeceğiz arkadaşlar. Ee, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok özel, renkli, herkesin elinde olacak çok güzel bir hap not olacak. Tamamı güncel. Şu an yüzde kırklık kırk beşlik kısmını bitirdim. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar bunun üzerinde. Ee, çok güzel bir çalışma olacak. Herkes son tekrarları bununla yapacaklar. Emin olun. Başka bir kaynak falan kullanmanıza gerek kalmayacak. Kampta on yedi Kasım'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.